Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte en akıl almaz ya olsaydı senaryolarından birine dalıyoruz. İnsan evriminin bütün seyrini baştan yazabilecek bir soru bu. Peki ya atalarımız karada değil de okyanusun derinliklerinde bir yol seçmiş olsaydı? Ne olurdu?
Evet, sorumuz bu. Ya insanlar suyun altında evrimleşseydi? Bu sadece biyolojiyle ilgili bir soru da değil, aynı zamanda insan olmak ne demek, bunu sorgulatan bir düşünce deneyi. Gelin bu ihtimalin en derinlerine birlikte inelim. İlk bölümümüz suda yaşam sorusu. Hadi bildiğimiz o evrim patikasından bir anlığına sapalım ve insanlık için bambaşka bir geleceği hayal edelim.
Şimdi bu hayali yolculuğa çıkarken bize ilham veren bir fikir var, sucul insansız hipotezi. Ama baştan söyleyeyim, bu bilim dünyasında epey tartışmalı bir teori. Biz bunu bir gerçek gibi değil, bu ya olsaydı senaryomuzu başlatmak için bir sıçrama tahtası olarak göreceğiz.
Yani bakın, amacımız şu an kabul edilen bilimsel teoriyi çürütmek falan değil, hiç değil. Sadece bu az bilinen hipotezden yola çıkarak biraz hayal gücümüzü zorlayalım diyoruz. İnsanlık ne kadar farklı bir yöne gidebilirdi bir bakalım.
İkinci bölümümüz evrimsel bir dalış. Peki atalarımızı karadaki o rahat hayattan vazgeçirip tamamen suya bağımlı hale getiren şey ne olabilirdi ki? Aslında bu senaryonun ayakları tamamen de boşlukta sayılmaz. Mesela ilk insanların kıyılarda yaşadığını, deniz ürünleriyle beslendiğini biliyoruz. Bu bir cepte. Daha da ilginci, günümüzde mesela Endonezya'daki Bajau halkı var. Onlar genetik olarak suya o kadar adapte olmuşlar ki normal bir insandan çok daha uzun süre nefeslerini tutabiliyorlar. Bu da bize potansiyelin var olduğunu gösteriyor, değil mi? Peki, milyonlarca yıl suyun altında evrimleştik diyelim. Bedenimiz nasıl görünürdü? İşte şimdi en heyecanlı kısma geldik. Yeni insan anatomisi.
Bir kere iki ayak üzerinde yürüme diye bir şey kalmazdı, tamamen anlamsız olurdu. Kollarımız, bacaklarımız, bunlar yavaş yavaş suda süzülmemizi sağlayan yüzgeçlere dönüşürdü. Ve tabii ki okyanus akıntılarında bize güç verecek sağlam bir kuyruğumuz olurdu. Değişim sadece dışarıdan olmazdı tabii. İçeride de tam bir devrim yaşanırdı. Akciğerlerimiz o kadar gelişirdi ki adeta birer süper dalgıç olurduk. Kaslarımızdaki miyoglobin sayesinde oksijeni inanılmaz verimli bir şekilde depolardık. Vücudumuzdaki o yağ tabakası da hem bizi okyanusun soğuğundan korur, hem de suda adeta bir torpido gibi kaymamızı sağlardı. Peki iletişim, birbirimizle nasıl anlaşırdık? Belki de yunuslar gibi ses dalgalarıyla, yani ekolokasyonla hem yolumuzu bulur hem de konuşurduk. Dil dediğimiz şey suyun altında pek işe yaramayan sesli harflerden değil de karmaşık sonar sinyallerinden veya belki de çok gelişmiş bir işaret dilinden oluşurdu.
Peki böyle bir biyoloji nasıl bir medeniyet kurardı? İşte şimdi dalgaların altındaki yaşama bakıyoruz.
Hayatın her anı suya göre şekillenirdi. Düşünsenize, doğumlar suda oluyor, çocuklar mercan resifleri gibi korunaklı doğal kreşlerde büyüyor ve kullandıkları aletler taştan, ahşaptan değil, okyanusun kendisinden gelen, suya dayanıklı ve akışkan malzemelerden yapılıyor.
Şu karşılaştırmaya bir bakın, gerçekten inanılmaz. Bizim fosil yakıtlarımıza karşılık onlar gelgit ve dalga enerjisini kullanıyor. Bizim gökdelenlerimizin yerinde yaşayan, kendi kendine büyüyen mercan şehirleri var. Ve tarım? Unutun onu. Onun yerine devasa yosun çiftlikleri ve su ürünleri yetiştiriciliği var. Yani teknoloji doğayı yok etmek yerine onunla uyum içinde çalışıyor.
Bir anlığına hayal edin. Gezegenin %70'ini kaplayan okyanusları evi bilen bir medeniyet, bu sadece yeni kaynaklara ulaşmak demek olmazdı. Bu dünyadaki tüm güç dengelerini, karadaki bizlerle olan ilişkilerini, her şeyi ama her şeyi kökünden değiştirirdi. Tamam, bu hayal gerçekten büyüleyici. Ama şimdi biraz duralım ve madalyonun diğer yüzüne bakalım. Derin suların gerçekliğiyle yüzleşme zamanı.
Bakın, bu hipotez, yani sucul insansı hipotezi, bilimsel olarak pek de sağlam bir zemine oturmuyor. Ortada bunu destekleyecek güçlü fosil kanıtları yok ve bu yüzden de bilim camiasında sıkça eleştiriliyor.
Çünkü karşılarındaki zorluklar gerçekten akıl almaz. Okyanusun derinliklerindeki o ezici basınç, dondurucu soğuklar, tamamen su altında üremenin getireceği biyolojik sorunlar ve tabii ki sürekli olarak hayatta kalmak için gereken o yüksek enerji ihtiyacı, bütün bunlar böyle bir evrimsel sıçramayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Ve bu da bizi en temel sorulardan birine getiriyor. Diyelim ki böyle bir tür var oldu. Biyolojisi, kültürü, yaşadığı dünya bizden gece ile gündüz kadar farklı. Ona hala Homo sapiens, yani insan diyebilir miydik? İnsan olmanın tanımı ne aslında? Bilimsel olarak pek mümkün görünmese de bu düşünce deneyi bize harika bir şey hatırlatıyor. Evrimin ne kadar beklenmedik, ne kadar şaşırtıcı yollara sapabileceğini. Kim bilir, belki de insanlığın gelecekteki o büyük sıçraması yukarıda, yıldızlarda değil de aşağıda, henüz keşfetmediğimiz o derinliklerde saklıdır. Bu kurgusal yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler.